Gitti ama.
Evet, balığımız basıyor. yüz metreler civarına çıktık. Şimdi de basıyor.
Büyük müymüş bu balık sanki?
Büyük.
<laughs> Gidebildiğini anlayınca gidiyor.
Evet, dalmaya karar verdi. Evet, burada artık şey yapabiliriz. Motoru kapatabiliriz.
Güzel oldu şu anda.
Sessiz sessiz, sakin sakin.
İstediği yere götürsün bizi ya.
Akıntı zaten adanın açığına doğru atacak bizi.
İzin de veriyor gelmeye.
O şimdi dediğim gibi bize doğru geliyor. Aşağı doğru iniyor ve bize doğru geliyor. Yani açığa çıkıyor.
Şöyle yapsam.
Evet, mücadele ediyoruz ama balık da basıp iniyor aşağıya. Biz çekiyoruz, o çekiyor.
Farklı yöntemler <laughs> deniyorum.
Evet, tekrar basıyor.
Büyük balık için takımın ne kadar büyük olduğunun bir önemi yok yani.
Ee, kullanım şekline bağlı. Eğer e, sabırlıysan süreyi uzatıp daha zayıf bir takımla da çekebiliyorsun.
Aynen.
Ama bir an evvel alayım diye düşünüyorsan takımı güçlendireceksin.
Hiç gözükmüyor.
Dinlendiysen verebilirim.
Olur. Sosu odaklanıyor şu an.
Şimdi cart diye çekeceksen de panik olacaksın gene.
Hı?
Bence otur.
Yapıyor şu an. <laughs> Bak iyi ki ben aldım.
Senin aldığını hissediyor zaten. Bu acemi diyor.
Alayım.
Geliyor geliyor sonra sardıklarımızı geri alıyor. Kalamayı da bayağı bir sıkılaştırdık. Ona rağmen Yok yani. Bayağı bir yol aldık. Nerelerden nerelere geldik.
Adanın diğer tarafındaydık ya.
Evet. Balıkla mücadelemiz bayağı çetin geçiyor. O çekiyor, biz çekiyoruz. Kaçıncı karşılıklı mücadele belli değil. Yani ne kadar süreceği de belli değil. on kilo üstü dedik, yirmi kilo üstü dedik, otuz kilo üstü dedik. Şimdi acaba elli kilo mu demeye başladık yani. Yani ciddi balık. otuz kilonun üzeri olduğuna ben kesin diyorum. Evet. Rekor balık isterken ne düşünmüştünüz? <laughs> Evet, rekor isterken dikkatli olmakta fayda var.
Yani ben iki seçenek söyledim. E, tek elimle tutabiliyorsam salacaktım zaten.
Evet.
Rekor dediğinde çok, çok oldu.
Yani sezonun rekoru olsun dedim.
Olsun bakalım. Kısmet. Yok, kamışın ucu sudan çıkmıyor. Evet, bu mücadele böyle işte.
Çok kuvvetli ya.
Çok kuvvetli. Yoruldu bıraktı falan filan dedik ama hiç öyle değil. İlk zafiyette basmaya başlıyor.
Yapacağımız hiçbir şey yok.
Aynen, bekliyoruz. Duracağı yere kadar bekliyoruz. Aşağıda gözükmeye başladı. Hadi iş sende.
Nasıl? <laughs> Hiç şey yok.
Ser ser.
Yavaş yavaş.
Baksana kıpırdamıyor hiç.
Bırak o zaman yorulsun. Bu tarafta.
Ben hiç görmüyorum.
Evet, merakla balığı görmeye çalışıyoruz. Burada.
Çok büyük bu ya.
Evet. Bayağı devasa. kırk kilo var.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Sen balığı çek.
Ben çok heyecan.
Bırak beni balığı çek.
Acele etme. Acele etme. Sakin sakin dur gelsin. Suyun üstüne çıkınca zaten sakinleşir. Yaklaştır biraz.
Kendine doğru çek.
Alayım mı?
Yok yok hayır. Alabiliyorsan ya da al.
Evet.
Evet. Koca.
Yalnız hem burada var hem ağzımda var.
Üçlüyü taktık ya.
Basarken orası da geçmiş. Evet.
Elinize sağlık. <laughs>
<laughs> Evet.
Elinize sağlık. Çok kocaman.
Güzel balık. yirmi kilonun üzeri.
Çok kocaman.
kırk falan dedik ama o kadar yokmuş. yirmi kilo üzeri.
Savaşçıymış.
Kuyruğa bak.
Yani yirmi kilo, hatta yirmi bir kilo bile yok. Belki var.
Ya ama <laughs> ama.
Çok güzel balık.
Ama çok güçlü bir balıkmış.
Yok.
O kesin. Yani öyle böyle değil.
Kuzu gözlü.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Üçlü kanca ağza takılmış.
Ağızda.
Tekli kanca da yandaydı.
Şuradaydı.
Aynen.
Solungacını yırtmış.
Evet. Hala çok güçlü.
Hala savaşıyor.
Bir saatten fazla oldu.